Selam. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine spora gideceğim. Yine mutsuz başlıyorum güne. Neden şu sıralar hiç kendimi mutlu hissetmiyorum ya. Bakalım sporda ikinci gün bayağı ben <laughs> vermiştim. Bir geçen hafta gitmiştim herhalde. Spor salonu da beni boğuyor ya. Ben açık hava insanıyım ama bugün Gizemlerle gideceğim. Bu arada bunu da Gizem'in home bitkisinin keratin sütüymüş. Bakalım nasıl. Yumuşacık yapacak mı saçımı? Bu arada bugün bir Şubat. Yeni bir gün. Belki pazartesi olmayabilir ama bazı kararlar aldım. Burayla paylaşsam <laughs> ya sürekli bana şey diyor, sürekli diyete girip bırakıyorsun. Size ne arkadaşlar yani, olabilir. Yapıyorum yapıyorum olmuyor, bırakıyorum. Sonra kilo alıyorum ama bu sefer cidden kilo almışım. Ama neden şöyle tartım bozuk anlamadım. Daha iki gün önce falan tartıldım. Hatta dün mü ne? yetmiş beş kilo çıktım. Bugün tartıldım yetmiş altı üç müne çıkmışım. Gerçekten psikolojim allak bullak nedense. Ben yetmiş altıyı kaç sene önce görmüştüm. Kaç sene önce. Hani benim durduk yere hani gerçekten bir şey yemiyorum. Bakın dün mesela sabah kahvaltısı yapmadım. Tam bu ekmeğin arasına salça sürdüm. Onu yedim. Öğlen yemek yemiyorum zaten. Akşam da şey, iki dilim kek yedim. Bu kadar yani. Bir de kayısı çayı falan içiyorum yani bu. Bugün mesela sabah kahvaltı etmedim. Sadece kayısı çayı içtim. Hani acaba sağlıksız beslendiğim için mi? Ama bir şey yememesem de kilo alma, almamam gerekiyor yani. Ben ne vermem ne... Bak <laughs> sinirlerim bozuldu. Gerçekten psikolojik ben hiç iyi değilim kilo konusunda. Şu on kilo bir versem altmış beşe falan bir düşsem. Ha, altmış beşi geçtim ya. altmış yedi, altmış sekize düşsem bile benim için gerçekten ideal ama biraz kendimi sıkamıyorum. Bunun nedenini de bilmiyorum. Eskiden ben normalde kendimi frenleyebiliyordum ama aslında şu anda frenleyebiliyorum. Neden acaba? Doktora falan mı gitsem? Ya diyetisyen kesin bir çözüm değil. Çünkü neden? Diyetisyen sana bir liste veriyor. Tamam mı? O listeyi uyup uyuman sana kalmış. Hani beyinde bitmedikten sonra sen istediğin yere gitsen, istediğin şey yapsan boş yani. Her şey kendinde bitiyor. Ama inanıyorum bu kızın dönüşü efsane olacak. Bugün bir Şubat, yazın bunu buraya. Göreceğiz ilerleyen zamanlarda bakalım. Kilomu veriyorum. Neler yapıyorum? Neyse hadi bir spora gidelim. Önce birazcık fındık yiyeceğim. Açabilirsem. O kadar çok güzel ki. Böyle denize gitmelik. Ha, yürüyüşe gideceğim. Biraz güneşe. Gözeneklerim çok belli oluyor ya. Gözeneklerimi geçiremiyorum. Nasıl geçirebilirim? Şuralarımda. Ay. Şimdi fındık gelir, ben buraya oturunca hemen geliyor. Hemen hiç boş bırakmaz.
Fındık. Fındık yok. Fındık gel, fındık ye. Bu sarı çok yalışkan. Ne oldu aşkım? Ne istiyorsun? Gözüm yollarda kargo bekliyorum. Allah'tan fındık dedim. Keş. Ne oldu? Horozlar bir oturayım dedim, susmadılar. Gel annem. Gel kızım. Gel minnoşum benim yok. Gözlerimiz ne kadar benziyor. Fındık. Hadi güneşlen aşkısı. Sen de güneşlen, ben de. Ay şeyleri batıyor ya. Tırnakları. Gıcık. Tekirler çok şey. Huysuz. Huysuz benim taşım. Hadi yat. Yavaştan yavaştan. Hı. Aşkım. Çok seviyorum. Aşkım. Keşke yurda götürebilsem seni. İşte büyük şehirde yaşasam böyle bir imkanı yok. Horoz sesi yok. Hayır ben yurtta kalırken düşünsene horoz sesi yok. Bir şey sesi yok. Bu yok bu bu. Bu yok ablaları. Ne oldu? Hadi in. Hadi yeter. Yeto. Keş. Lan ne öyle gibi yatıyorsun, öldün sandım. <laughs> Evet hazırlandım. Yine ben şey taytımı giydim. Şöyle. Montumu da alayım da dışarısı soğuk. Geçen hafta su götürmeyi unutmuşum. Aslında spordayken su içilmemesi gerekiyor bence. Su tıkıyor insanı. Of, üstümdeki siviti değiştirsem mi ya? Bilemedim. Sizce? Çünkü telefon düşecek. Gayret. Gayret diyeceğim. Giydim. Evet. Gidebiliriz. Spor çantamın güzelliği şaka mı? Bunun içine sadece ayakkabı koyuyorum. Orada giymek için ayak, gir ayakkabı varmış. Hadi gidelim. Terlik giyiyorum diye linçliyorsunuz ama şuradan şurası spor salonu. O yüzden ben de ayakkabılarımı çantama aldım. Terlikle gideyim. Keş. Dün sen dün yürüyüşe çıktık, tamam mı? Bu beni yürüttü. Normalde ben bunu yürüteceğime peşine taktı beni. Deli. Atla. Atla. Geldik.
Oy düşüyordum. Evet, biliyorsunuz ki burada sesleri açamıyorum çünkü arkadan şarkı çaldığı için telif veriyor. O yüzden ben seslendiriyorum. Buraya geldik, salon bomboştu. Ben seslendirmede ne konuşacağımı da bilmiyorum. Hani insanlar görüyor zaten, ne diyeyim burada. C E ben geldim. Burada yeni aynalar varmış. Ben görmemiştim daha önce. Direkt ben geldiğim gibi sağa dönüp içeri gidiyordum. Biz ilk geldiğimizde kırk dakika bir koşu yapıyoruz. Ve artık alıştım. İlk başta düşük düşük şeyle yapıyordum. altı yediye kadar çıkmaya başladım. İlerleyen zamanlarda bunu koşu şeyine çeviririm diye düşünüyorum. Bu arada bu sporda ikinci günüm. Ona rağmen bence altı yedi yapmam çok çok normal. Normal derken benim için normal. Hani zorlayıcı da olabilir. Bazıları çok az da olabilir ama benim ikinci spora gelişim ve ben uzun süredir spor yapmıyordum. En korktuğum şey de buradan düşmek herhalde. Ee, koşudan sonra biz kol hareketlerine başlıyoruz. Burada hemen kendimi gösteriyorum size. Bu hareketlerin ağırlığı on beş ile yapın dediler ilk başta ama bana çok hafif gibi geliyor. Mesela ikinci günden itibaren. İlk gün zorlanmıştım. Baktım ikinci gün kolay geliyor. Acaba yirmiye falan geçsem mi diye düşündüm. Bu arada bazıları şey demiş, hareketleri yavaş yapıyorsun. Yavaş yavaş yapıyorum ki bir yerimi incitmeyeyim, şey yapmayayım. Doğrusunu biliyorsanız o zaman siz yapın yani. Bu arada ben eski sporcuydum. Eskiden spor yapıyordum. Judo sporunu yapıyordum. Pandemi girdi. Biz bıraktık judoyu. Keşke bırakmasaydım. Devam etseydim. Elimde antrenörlüğüm olurdu, hakemliğim olurdu ama bıraktım. Tekrardan başlamayı düşünür müyüm? Düşünebilirim ilerleyen zamanlarda. Okul bittikten sonra. Olursa inşallah antrenör veya hakem olmayı isterim. Ha diyeceksiniz ki kendi mesleğini yapmayacak mısın? Okuduğum mesleği tabii ki de yapacağım. Ekstradan mesela. Elimde meslek olarak dursun, altın bilezik bence. Burada da Gizem'e çektiriyorum. Burada beş x mi kaç x çekmiş Gizem, <laughs> diyorum ki normal çek, normal. Neyse anlamış beni, normal çekmeye devam etmiş burada. Bu hareketi hiç yapa- yapabiliyor muyum yapamıyor muyum anlamıyorum. Çok biraz şey geliyor bana. Sizce yapabiliyor muyum? Ama kolum da bir yandan ağrıyor yani. Benim kollarım aşırı güçsüzdür. Hani bacaklarım güçlüdür ama kollarım çok güçsüzdür. Ay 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 havalara bak. Influencer Gizem. Ben de onu çekiyorum. Diyorum ki çok yoruldum. Artık gidelim. Bu hareketi hiç yapamıyorum ya. Baksanıza kollarım kalkmayacak. İyi bakın. Anam kalktı. Bir de beş kilolukla yapıyorum, düşünün. İlk hareketlerden sonra bu hareket biraz zorlayıcı gibi geliyor.
O da normal ya, hani o kadar hareketten sonra filan. Bu arada konuşurken saçmalıyor olabilirim. <laughs> Bazen sakın aldanmayın, tamam mı? Acaba seslendirme yaparken bir sohbet, bir konu mu yapsam, konu üzerinden mi gitsem veya nasıl seslendirsem bilmiyorum. Seslendirme videolarını da hiç sevmiyorum. Bakın bu benim en sevdiğim hareket. Bacağını indir kaldır, indir kaldır yani. Yani en rahat hareket ettiğim bu. Bu arada sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor hayatınız? Bakın şu hareket çok kolay gibi gözükebilir ama göreceksiniz birazdan. Ben bu hareketi yapamadım. Sizce neden? Bir tahmin edin bakalım. Bir düşünün. Burada yatmaya çalışıyorum filan ama yok yani bacaklarım yetişmiyor. Boyum kısa olduğu için bacaklarımı oraya sokamıyorum. Bakın yatamadım bile. Gizem'e dalga geçerken <laughs> kendim yani. Bu, bu hareketin doğru düzgün yapılışını bana bir göz söyleyebilir mi? Gizem'e diyorum ki şunu kaldır, ayaklarımı sokayım öyle yatayım. Bu sefer ayaklarım acıdı. Dedim ki ben yapmayacağım yani, rezil oldum. Ben düz yaparım. Burada sporumuzun sonuna geldik. Artık eve gitme zamanı. Goodbye. Bir sonraki günde görüşürüz. Beni hiç beklemeden gidiyorlar. Hep arkada ben kalıyorum ya. Bu arada kış kızı da mükemmel zayıflamış maşallah. Müzik oluyor ya, benim beynim şişti ya. Ana aynı rengin şeyine bakın. Kuzusuna. Gelin size göstereceğim ama. Gel, gel buraya. <laughs> Gel, çık çık çık. Gel, gel buraya gel. <laughs> Gel, gel. Kurban Bayramı'na da az kaldı. Gözüküyor mu lan? <laughs> Al. Gel, al, al. Burası eskiden bizim okulda yıkılmış. Ben ev haline geçtim şimdi, eve geldim. Kendime biraz dinlenmeden üstümü değiştirdim, duş aldım falan. Çamaşır sermeye gidiyoruz. Çamaşırları serdim. Gizem de akşama pide yapacak. Bu evde geldi diyet yap. <gasps> Topla Gizem orayı.
Topluyorum işte.
Pis bir de yiyor yerden. Arabaya gidip müzik dinlemek de Sevda'ya daha iyi mi? Arabaya gidip müzik dinliyorum sadece, biliyor musunuz? Çok kafamı rahatlatıyor. Bizim araba mı? Lan. Ben de araba dışarıda sanıyorum, yeni gelmişler. Nereden geliyorsunuz? Hmm.
Dinlediğim müzikleri size dinletemem, o yüzden sadece burada bakışabiliriz. Bir de insanlar sanıyor ki benim ehliyetim yok. Benim ehliyetim yaklaşık... Anam kuzu nereye <laughs> çıkmış? Bir buçuk yıldır var. Araba sürebiliyorum. Mesela otomatik arabayı hiç süremem herhalde. Hiç sürmedim hayatımda. Hep manuel sürdüm. Manuelde bazen korkuyorum. Çünkü kaza yapmaktan kesinlikle korkmuyorum. Şeyden korkuyorum. Ya birine çarparsam ya birine zarar verirsem. En çok korktuğum bu. Ama korkanın çocuğu olmaz. Sürüyorum yine. Üniversitedeyken süremiyorum. Sadece eve geldiğimde bazen sürebiliyorum. Çünkü babam arabayı vermiyor bize. Bak anahtarı bile almış götürmüş yani. Size kuzuyu göstereceğim. Çıkacak hiç yer kalmadı. Evin damına çıkıyor. Allah nasip ederse ben de böyle küçük bir araba istiyorum. Bizim araba Caravelle olduğu için biraz götü çok büyük kalıyor. Ve park ederken ben çok zorlanıyorum, açık açık söyleyebilirim. Çünkü sürekli park etmediğim için bir iki defa park edince zorlanıyorum. Ben küçük bir araba istiyorum mesela. i yirmi olabilir. Leon'lara, F R'lara bayılıyorum ama çok pahalı. B M W'yi çok seviyorum. B M W'de de güzel bir sürüşü var. Araba rahat. Büyük olabilir ama rahat yani. Clio olabilir. Böyle küçük arabalardan istiyorum. Yani bize küçük arabalar gitmez çünkü biz kalabalık bir aileyiz. Büyük araba olsun ama şey, bu kadar da büyük değil yani. Allah inşallah nasip eder bir gün ya. Atanırsam inşallah. Çok büyük bir fenomen olsaydım <laughs> altında arabanın oldu. Bütün fenomenlerin arabası var. Neyse hadi ben müzik dinleyeyim biraz.
Zaten tam bitmiş. Sen yapmadan.
Tamam mı? Tam denk geldi ha.
Bunlar da fırında olanlar.
Allah.
Bu arada dün ben tavuk çıkarmıştım. Onu yapmamıştım. Gizem tavuk sote yapmış. Pilav var, bir de tavuk çorbası var. Tavuk ye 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 tavuk gibi olduk. Çevir. Hayır.
Pişmiş.
Altlarına baksana bembeyaz.
Hayır, onlar pişmiş unlu ya. Pişmiş çıkar. Şimdi tekrar yapmaya başlıyorum.
Ama o elim yandı. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Pişmiş hali. Abi şunları
Şimdi size içini göstereceğim bakın.
bir tane var diye.
Çok sıcak. İçi. Soframızın son hali de böyle.
Evet, o kadar yedik yedik. Şimdi nehirde, nehirin arkadaşı da var. Yürüyüşe gidiyoruz. Keş! Neredesin? Keş! Koş! Yürüyüşe gidiyoruz. Benim yürüyüş arkadaşım. Ben seni satar mıyım bugün ha? Aslan parçam benim aslan. Gözükmüyor ki. Gel. Gün ışığına gidelim. Gel burada gözüküyor. Gel. Aslan parçası gidiyoruz. Kutuk kutuk kutuk. Dışarıda da iyi soğuk var ha. Bayağı soğuk. Saat sekiz. dokuzda eve gideceğiz inşallah. Bir saat yürümeye bir şeyim var. Nehirgil o kadar yavaş yürüyor ki tin tin yavaş yürüyen insanlara böyle tutacağım. Ensesinden hızlı hızlı yürüyün diyeceğim. Bir de yürüyüşte sohbet edilmez. Bunlar sohbet ede de geliyor. Sokakta inci top oynuyor. Sürekli köpeklerin sesi geliyor. Umarım bize saldırmaz. Çünkü Keş bizimle birlikte gelmedi. Gelseydi Keş de onları avlardı. Rüzgar bayağı bir çarptı ya. Bakın nasıl havlıyor. Ne var? Ne havlıyorsun? Bir şey diyeyim mi? iPhone. Yemin ederim pişmanlık gideceğim olmayacak ya. Saklama alanı aldım, tamam mı? Normalde iki yüz gigabayt. Do ya havle ve la kuvveti ya Rabbim ya. Şey diyeceğim. iPhone bana diyor ki iki yüz gigabaytlık ben yer almıştım. O dolmuş diyor. Tamam dolabilir. Fotoğraflarım falan var. sekiz bin falan tane fotoğrafım, videom falan var toplam. Ondan sonra yetmiyordu. iki terabayt aldım. Aylık yüz kırk lira mı ne? Şimdi yine saklama alanım diyor, dolu diyor. O neden oluyor ya? Gerçekten <laughs> anlamıyorum. Gerçekten anlayan yok mu iPhone'dan? Biri bana yazabilir mi? Yardım etsin. Çünkü yer aldım. Dün yer aldım ama hala saklama alanı dolu diyor. Bu arada çok fazla belli olmuyor ama bu sokak aşırı karanlıkmış. Nerede muhtar? Niye çalışmıyor? Telefon ışığı aydınlık gösteriyor sadece. Baksanıza park kapkaranlık. Ya çocuk olsam hayatta parkta oynamak istemem herhalde. Fıtı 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 yürüyelim. Evet, yürüdüm yürüdüm. Şimdi birazcık yapabildiğim kadar spor yapacağım burada da. Yedim pideleri tabii. Ah, boğazımı tutamıyorum ya. Şu baştan başlayalım. Evet, burada güzelce ne? Birazcık sporumu yaptığım kadar. Ay çok yoruldum, bilmiyorum, karnım da ağrıyor acaba yeni yemek yediğim için mi? Yemeği yedim direkt çıktık yani, topladık etrafı falan direkt çıktık, acaba o yüzden mi? Eve gidip böyle sıcacık uyumak istiyorum, dışarısı da çok soğuk.
Burada hiç insan yok kışın ya. İncin top oynuyor dışarılarda. Tam da biliyor musunuz? Arabada son ses müziği açıp böyle piyasa yapmalık hava var. Herkes öyle yapıyor şu an. Sürekli geçiyorlar. Allah'ım bir gün ne olursun yakın bir zamanda araba nasip et ya Rabbim. Çok işten, çok işten bir dua yani. Çok istiyorum çünkü. Bakın şimdi bütün mahalle keş diye ineceğim, nasıl gelecek? Keş! Keş koş! Bizim evin kapısına yatıyor anca duyarsa. Fındık! Ay hiçbiri gelmiyor. Keş koş! Kimse duymuyor ya. Fıtı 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 fıtı. Siz de boş boş izlemiyorsunuz ama bu arada insan canı sıkılmıyor. Yolu gösteriyorum size, bizim evin yolunu. Ne kadar aydınlık. Telefon aydınlık gösteriyorum ama hadi kapkaranlık. Keş! <laughs> Koş gel oğlum gel. Keş! Gizem mutfakta. Nehir anneme söyle. Abiye bakın. Keş! Keş! Lan köpek yok lan. Şimdiye gelmesi lazımdı. Biri kapıyı kapatmış ki köpek çıkamamış. Annem sen bu yüzden mi çıkamadın ya? Bir de kapıda bekliyor. Ben de keş keş diyorum. <laughs> Allah köpeğin üstüne düşüyordum. Aşkım. Aşkım benim. Diyorum yoksa keş gelir. Ay karanlık oldu. Neden? Ya kapıyı niye açmıyorsunuz ya?
Duymadım, kapı kapalı, televizyon aç. Anahtarı nerede de kapıyı çalıyorsun?
Yedi anahtarı. Neyse aşkolar hadi. Evet, günü yeşil çayla kapatıyoruz. Şurada çok güzel bir söz yazıyor. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama siz onu okurken ben yeşil çayımı alıyorum. Yeşil çayı bu arada çok ben seviyorum. Bazıları sevmiyor ama ben seviyorum. Doğadan yumuşak içimlik bu. Değil mi yumuşak içimlik mi? Bilmiyorum, bazı yumuşak içimlik falan oluyor ama içimlik işte. Çayımızı da demleyelim.
Evet. Şuranın ışığını açayım, karanlık çıkıyor. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok cici bakın. Görüşürüz.